Sevgili öğrencilerim merhabalar, ben Burcu Hocanız. Dersime hoş geldiniz. Bugün NARTEST yayınlarının Mavi serisinin doğal sayılarda işlemler konusunun on ikinci testini sizlerle beraber çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda çoktan seçmeli bir sınavın cevap anahtarı ile Kerem ve Beyza'nın işaretlediği cevap formu verilmiştir. Bu sınavda doğru cevaplar için on puan verilirken yanlış cevaplar için üç puan geri alınmaktadır. Buna göre Kerem'in aldığı puan Beyza'nın aldığı puandan kaç fazladır? Şimdi toplam on soru var. on sorunun doğru cevap anahtarı burada verilmiş. Beyza'nın ve Kerem'in de cevapları ayrı ayrı bizlere verilmiş. Ve diyor ki doğru cevaplar için ben on puan alırken yanlış cevaplar için üç puan siliniyor, yani çıkarılıyor. O zaman başlayalım. Şimdi isterseniz önce Kerem'in kaç doğrusu kaç yanlışı var bir bulalım. Sonra da Beyza'nın aynı şekilde kaç doğrusu kaç yanlışı var bulalım. Şimdi ne yapacaksınız buradan? Çok güzel bir şekilde gözlerinize dikkatli bir şekilde, ki bence parmaklarınızı kullanın. Bakın bu birinci soruyu yanlış yapmış. Neden? Doğru cevap A iken Kerem ne yapmış? B yapmış. Biz doğruları sayalım. Bakın doğru bir, doğru iki, doğru üç, yanlış üç oldu. dört doğru, yanlış beş, altı, yedi. Kerem'in yedi doğrusu var. E, on soru olduğu için üç de yanlışı var. Hadi Beyza'ya geçelim. Yine ben e, tek tek A, A diye anlatmıyorum. Gördüğünüz gibi birinci sorunun cevabı A. Beyza A yapmış. Doğru. Ben doğruları sayıyorum. Bu bir. iki, üç, dört, yok, yok, beş, altı, yok. Beyza'nın altı doğrusu var. dört de yanlışı var. O zaman şimdi artık puanlarını hesaplama vakti. Şimdi doğru başına on puan alıyorsa yedi doğrudan yetmiş puan alacak. Yanlışlardan da üç siliniyor. üç yanlıştan üç kere üç dokuz silinecek. O zaman çıkarırsak altmış bir puan alır. Peki Beyza'ya gelelim. altı doğrusu var. on puandan altmış puanı aldı. dört yanlışı var. dört kere üçten on iki puanı silindi. O zaman Beyza'nın puanı da kırk sekiz oldu. Bize de Kerem'in aldığı, Beyza'nın aldığı puandan ne kadar fazla diyor. O zaman ben altmış birden kırk sekize çıkarırsam cevap on üç olur çocuklar. O da hangi şıkta? A şıkkında var.
İkinci sorumuz, bir beyaz eşya dükkanında bir günde aşağıda verilen ürünlerden üçer adet satılmıştır. Buna göre gün sonunda toplam kaç lira gelir elde edilmiştir? Şimdi televizyon, buzdolabı, fırın. İsterseniz önce biz bunların bir toplamını bulalım. Şimdi ne yapacağız? üç bin yedi yüz elli, dört bin sekiz yüz elli, iki bin iki yüz elli. Şimdi gün sonunda diyor. Peki ben önce bir bunları toplayayım. Bu arada üçer tane satıldıklarını unutmuyorsunuz. En son bulduğumuz sayıyı üç ile çarpıyoruz. Hani ayrı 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 üç ile çarpıp toplayabilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay olacaktır. Peki on beş elde var bir. yedi, sekiz, on beş, on yedi bir daha on sekiz elde var bir. yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Peki bunlardan ne dedik? Üçer tane satılmış. O zaman ben bunu üç ile çarpacağım. sıfır, on beş elde var bir, yirmi dört bir daha yirmi beş elde var iki, sıfır, iki daha iki, üç. otuz iki bin beş yüz elli lira elde edilmiş. O da nerede? C şıkkında çocuklar. Üçüncü soru. İhsan'a annesi yüz lira vermiş ve aşağıdaki listeye göre alışveriş yapmasını istemiştir. Buna göre İhsan tüm alışverişi listeye uygun yaparsa kaç lira para üstü alır diyor. Yine güzel, harika bir soru. Şimdi alınacaklar listesi burada ve her bir ürünün fiyatı da burada. Şimdi çocuklar pratik olarak bunları çarparak toplam ne kadar ödedik bunu bulacağız. Şimdi domates kaç lira? altı lira. Kaç lira alıyor İhsan? üç kilo alacak. Peki üç kiloya ne kadar öder? üç kere altıdan on sekiz lira öder. Devam edelim. Patates kaç lira? üç lira. Kaç kilo alacağım? iki kilo. O zaman iki kere üçten altı lira da patatesi ödedim. Biber dört lira. bir kilo almışım. Ha, o zaman dört lira vereceğiz. Havuç üç lira. Ondan da bir kilo almışım. Yani buna da üç lira vereceğim. Elma beş lira. O elmadan üç kilo alacağım. üç kere beş on beş lira. Peki soğan? Soğan iki lira. Ne kadar istemiş annesi? iki kilo. iki kere ikiden dört lira da bu tuttu. Bakalım alışverişimiz ne kadar tuttu? Şimdi on sekiz, üç daha yirmi bir, yirmi altı, otuz. Elde var üç. bir, bir, iki, üç daha beş. Yani bizim alışverişimiz elli lira ne yaptı? Tuttu. Peki annesi İhsan'a ne vermişti? yüz lira. O zaman yüz liranın elli lirası alışverişe giderse geriye para üstü elli lira kalır. Cevap C şıkkı.
Dördüncü sorumuz. Bir otelin ücret tarifesi görselde verilmiştir. Remzi Bey, eşi ve dört, altı ve dokuz yaşlarındaki üç çocuğu ile birlikte bu otelde üç gün kalırsa toplam kaç lira ödeme yapar? Muhteşem bir soru yine karşınızda. Şimdi çocuklar burada kaç kişi var? beş kişi var. Lütfen dikkat edin, tamam mı? Ben şimdi şöyle yapacağım. Remzi Bey, eşi, dört yaşındaki çocuk, altı yaşındaki çocuk ve dokuz yaşındaki çocuk. Şimdi bunlar otele giriyorlar. Biz önce bir günde ne kadar para ödemesi gerekiyor bunu bulalım. Şimdi Remzi Bey ile eşi tam olduğu için bunlar Remzi de üç yüz lira, eşi de üç yüz lira ödemek zorunda. Peki sıfır yedi yaş ücretin yarısı diyor. Bizim sıfır yedi yaş arası olan iki tane çocuk burada görünüyor. O zaman bunlar üç yüz liranın yarısı olan yüz elli lira. Bu da yüz elli lira ne yapacak? Ödeyecek. Peki yedi on iki yaş olanlara da yüz lira indirim. Yani üç yüz değil yüz lira inince iki yüz ödüyor. O zaman bu da iki yüz lira ödeyecek. Yani Remzi Bey ailesi için bir günde toplam ne kadar ödemiş bulalım. sıfır, beş, beş, on, elde var bir, altı, yedi, sekiz, on, on bir. Bir günde bin yüz lira ödüyor. E, üç gün kalırsa üç bin üç yüz lira öder. Niye? üç ile hemen çarptığınızda kolay olduğu için üç bin üç yüz lira. Yani cevap C şıkkı olacak çocuklar. Vallahi ben süper bir ders olarak e, bu seriyi de bitirmiş oldum. Güzelce sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.